Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde polisin dur ihtarına uymayarak kaçan otomobilde yüklü miktarda uyuşturucu madde ele geçirilirken otomobilde bulunan 4 şahıs gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü Kocasinan Devriye Ekipler Amirliği ekipleri Argıncık Mahallesi'nde durumundan şüphelendikleri 46 KH 274 plakalı otomobile dur ihtarı yaptı. Otomobildeki şahıslar dur ihtarına uymayarak kaçtı. Yaklaşık yarım saat süren kovalamacanın ardından ekipler içerisinde AK, BK, EA ve EY'nin bulunduğu otomobili yakaladı. Ekipler tarafından otomobilde yapılan geniş çaplı aramada yüklü miktarda çeşitli uyuşturucu maddeler ele geçirildi. Öte yandan işlemleri tamamlanan AK, BK, EA ve EY ile otomobilden çıkan uyuşturucu maddeler Narkotik Şube Müdürlüğü'ne teslim edildi.